Evet, obezite cerrahisi sonrası ne zaman işime dönerim? Ne zaman spor yapmaya başlayabilirim? Normal hayatıma ne zaman başlarım gibi sorular da var. Obezite cerrahisi laparoskopik yöntem dediğimiz kapalı ameliyat usulüyle yapılan ameliyatlar. O yüzden ameliyat sonrası iyileşme sürecimiz diğer ameliyatlara göre gayet hızlı. Hastalarımız zaten ameliyattan sonraki ilk akşam ayaklandırıyoruz ve yürütüyoruz mutlaka. Ve üçüncü gününde de bir problem olmazsa taburcu ediyoruz. Günlük 45-60 dakika arası yürüyüş öneriyoruz hastalarımıza mutlaka. Yani bu ameliyatlardan sonra uzun bir yatma süreci yok. Bir an önce hastaları ayaklandırıp yürütüyoruz. Hastaların yaptığı işe göre tabii ki bu değişebilmekte ama genelde birinci haftası ya da 10. gününde hastalar işlerine geri dönebilmekteler. Spor için de ilk 2 ay genelde tempolu yürüyüş öneriyoruz. İkinci aydan sonra da artık spor aktivitelerimize başlamak durumunda kalıyor hastalarımız. Çünkü bu ameliyattan sonra bizim yaptığımız sadece mideyi küçültmek değil, aynı zamanda hastanın hayatını da ameliyat ediyoruz. Hayatını da değiştiriyoruz. Çünkü bunu yapmadan metabolizma hızımızı hızlandırmamız çok mümkün değil. Hastaların hayatına bir şekilde uyku gibi, işe gitmek gibi, yemek yemek gibi bunlar nasıl bizim hayati ihtiyaçlarımızsa sporu da bu şekilde hayatlarına monte etmek durumundayız. O yüzden spor bu hastalar için olmazsa olmazımız. İkinci ayın sonunda daha çok yüzme ve pilates gibi sporlar önermekle beraber eğer hastamızın böyle bir imkanı yoksa evde bir video karşısında kendi egzersizini de yapabilir hastalarımız. Ama dediğim gibi spor bizim için bu ameliyattan sonra yemek yemek gibi, uyumak gibi, işe gitmek gibi olmazsa olmaz bir şey haline gelmek zorunda.